Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da modem oturum açma sorunu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Ağda oturum açın mobil servisten çıkıp Wi-Fi ağına bağlanmak demektir. Ağda oturum açmak için öncelikle kablosuz internet bağlantısı kapatılmalı, sonrasında Wi-Fi bağlantısının üstüne tıklanıp şifre girilmelidir. Bu sorunu yaşıyorsanız büyük ihtimalle internetiniz yok demektir. 444 1444 Türk Telekom müşteri hizmetleriyle görüşme gerçekleştirebilir. Ardından modeminizi resetleme işlemi uygulayabilir. Böylelikle çözüm kendinizce sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.